Var. Çok önemli. Bunu yapmam gerekiyor. Şimdi Karabağlar Belediye'mizin bir logosuz olduğunu ben gördüm. Üzdü beni. Yani bir logo diye bir şey koymuş ama yani logo değil o şimdi. Biz birbirimizi kandırmayalım. Onun için logo tasarımı diyeceğim ve güzel bir logo tasarlamak için elimizden geleni yapacağız Karabağlar'a. Şurayı açıp Canva'mı açtım. Canva'mızı açtık. Şimdi öncelikle bize şu ihtiyacımız var. Yani şu bilgileri almamız gerekiyor. Karabağlar bir defa İzmir'imize bağlı bir yer. Çok güzel. Aslında Karabağlar yani fena da değil gibi, bakalım. Şimdi önce bir Karabağlar'ın resmi sitesine bakalım. Borç, sorgulama, ödeme vesaire şeyleri var burada. Şimdi mesela tarihi vesaire bir şey var mı buranın Karabağlar'ın? Karabağlar. İlçemiz. Dur. İlçemiz. Farklı kültür. Karabağlar. Sokakları vardır. Gördüğümüz üzere Karabağlar'ın herhangi bir tarihi bir şey yok. Yani Karabağlar'da bir tane bir cami görüyoruz. Yıkık minareli cami olarak isimlendirilen Kagir yapı denen bir yapı. Bir tane de kuyu varmış. Tamam hadi. Güzel. Bak burada da bir şey var. Kuyu var. Çok güzel. Akçakale ören yeri. Perslerden kalan. Yani en son Persler burada bir şey yapmış. En son Perslerin bir şey yaptığı bir yer. Karabağlar'da bir Nasrettin Hoca heykelinden bahsediliyor. Oo. Bir cazibe merkezi haline dönüşmüş. Şimdi bir saniye. Karabağlar şimdi bir anda her şeyi değiştirdi. Bir saniye. Bir saniye. Şimdi yani eli çok arttırdı. Onun yerine bunu yapmışlar işte. Eskisi şu muydu acaba? Şu mu? Güzel başladık. Güzel başladık. <laughs> Hakikaten. Bu ama Akşehir'de galiba bu. Akşehir'de bu. Bir saniye, bu Afyon Konya yolu üzerinde diyor. Karabağlar'da değil bu. Şimdi Karabağlar olması için biz Karabağlar'dan şunlardan bir tanesini seçeceğiz. Şimdi, evet, o zaman biz Nasrettin Hocamızı seçerek başlayalım önce. Nasrettin Hocamızı seçerek başlayalım. Şu Nasrettin Hoca'yı ben seçiyorum.
Üzüm var. Kesinlikle üzüm gelir. Kesinlikle üzüm gelir ama öncelikle şunu yapmamız lazım. Şu aldığımız şeyi şuraya bir atalım. Evet. Şimdi öncelikle bir arka planı kaldıralım. Şimdi arka planıyla böyle koyamayız bunu. Nasrettin Hoca'nın sakalı üzüm. Arkadaşlar bu kadar şey düşünmeyin. Bu kadar ince düşünmeyin. Şimdi tabii şu şeyleri, fazlalıkları da bir silelim. Silelim şuradan hemen. Hızlı yapacağız. Yani çok böyle şey fast bir tasarım olacak bu hemen. 2 dakikada şöyle tık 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 halledeceğiz tasarımımızı. Hemen şunları sildim şöyle. Tamam. Şimdi bir saniye. Şu vinç minç var. Yani rezalet. Bunları silmemiz lazım. Biz Karabağ'ımız güzel olsun istiyoruz. Öyle Karabağ'ımızda şey olmasın. Çok güzel. Çok güzel. Şu altındaki binayı da silelim. Buyurun. Şimdi aynen şimdi onu da sildik. Şu çubuğu da silelim şunu da. Hani ben net bir Nasrettin Hoca görmek istiyorum şimdi. Bu da benim amacım o. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bir kere bunu önce şöyle bir çerçevenin içine oturtmam lazım benim. Ki düzgün dursun. O bizim şeyimiz olacak. Temelimiz olacak bu işte. Her şeyi onun üzerine kuracağım. Kurgulayacağım. Ama bu tarafı göremiyorum ben böyle olunca. Heh. Canva Udemy. Öyle düşünün. Bunu bir ders gibi düşünün. Heh, şunu şöyle atayım şuraya. Heh, çok güzel. Mükemmel oldu. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Bak abi şunu böyle ortaya daldım mı abi? Mesela ortalamaya gerek yok. O kadar da şey değil. O kadar hassas teraziye gerek yok bu işte. Şöyle yapacağım. Evet. Harika başladık. Bir kere çok iyi başladık. Yani logonun olması gereken şey yuvarlaklık. Bunu başardık. Şimdi yalnız tabi burada bazı şeyleri şey yapacağız. Bunu katman olarak evet, dursun bu. Evet, şimdi birleşenler diyoruz. Tamam. Bir kere üzümü vardı. Üzüm dedik. Evet, şimdi başlıyoruz işte. Şimdi bir defa üzüm bence bu olmalı kesinlikle. Yani üzüm bence bu.
Ha, turkuaz değerlendireceğim şimdi. Turkuazda bir şey yapacağım buraya mutlaka da. Üzümü şöyle koyalım. Üzüm siyah mı olsun? Ha, siyah üzümü mü meşhur? Tamam, şöyle şu olsun o zaman. Dur. Şunu sileyim abi sizin için. Karabağlar. Yani Karabağlarımızın bizim şey var. Karabağlar. Ha, Karabağlar. Hadi bakalım. Yapma ya. Üzüm var, mezarlık var. Kentsel dönüşüm geldi. <laughs> Şuna bak. Üzüm var, mezarlık var, kentsel dönüşüm geldi. Bilgilerim budur. Baba tarafım orada oturuyor. <laughs> Çok güzel. Şimdi Karabağlar aynalama mı üzüm diyorsun? O kadar tasarıma gerek yok oğlum. O kadar abartılı bir tasarım. Ne, hadi o zaman onu da yapalım. Dur, Karabağlar ya. Şey olsun. Bunu da yatay olarak, dikey olarak döndüreyim şu tarafa doğru. Vay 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 vay. Vallahi mükemmel oldu ha. Şunun ortasına da bir tarih yazma şekli yok mu? Bence var. Aynen. Aynen. Şimdi bir saniye. Bir de şimdi şunları şöyle bir gruplandıralım. Kitleyelim. Şöyle alalım. Bir saniye. Önce yapmamız gereken daha önemli bir şey var. Heh, işte bu. İşte aradığım buydu abi. Vay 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 vay. Lan baban da mı tasarımcıydı be? Vay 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 vay. Allah Allah. Dur. Çok büyük oldu bu. Bunu bir katman geriye atmam lazım. Heh, bu ellerin üstünde yükselsin şu. Tamam. Tamam. Eller üzümleri taşıyor işte bak. Eller şöyle biraz aşağı alayım. Yani eller üzümleri taşıyor. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel oldu. Şimdi bir saniye, şunu biraz daha şöyle ortalama almam lazım. Heh. Rahatsız etti. Çok aşırı <laughs> rahatsız etti bu görüntü beni. Çünkü Nasrettin Hoca yamuk çünkü. Şimdi bir de tabii dağ lazım bize. Karabağ'da dağ vardır. Karabağ'da dağ vardır abi. Bir saniye. Karabağ'da dağımız var. Üf. Ya illaki bir tepelik mepelik vardır abi. Şimdi siz şimdi niye zorluyorsunuz ya? İlla bir şey vardır. Nehir de mi yok?
Daha her yerde var oğlum. Daha bir tane koyayım ya. Bir Karatepe Maratepe bir şey de. Karadağ. Yok mu? Güneş koyalım o zaman abi. Güneş. Karadağ, Karabağların yakıcı güneşi mesela. Hani Karabağların bir tanecik güneşi. Mesela Nasrettin Hoca'yı da böyle amorf bir tanrı gibi falan resmetme işi olur mu? Olmaz. Dur şunu şöyle koyalım. Bak şimdi. Tamam mı? Bunu da katman olarak bir arkaya göndereyim. Abo bak şimdi bak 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 şimdi. Bunu şöyle fullledik, şurayı aşağı al. Şimdi. Güneşi böyle getir. Üstüne. Tamam mı? Çerçeve işi bozdu abi, evet. Çerçeve işi bozdu. Ben bu çerçeveyi iptal edeceğim şimdi. Şimdi onu yuvarlağın içine oturtalım diye. Şimdi Nasrettin Hoca'da çerçeveyi sil diyorum. Alan Nasrettin gitti lan, Allah kahretsin. Nasrettin gitti. Dur. Nasrettin'i geri getireceğim. Nasrettin niye Nasrettin de siliyor burada? Görseli ayır diyeceğim. Hah! Nasrettin'i kurtardık. Bekle. Nasrettin güneşin içinde dursun abi. Güneş şöyle gelsin. Nasrettin onun içinde dursun. Tamam mı? Şöyle hatta bir katmanlı da bir arkaya gitsin ki şu şey üzüm onu örtsün kötü kestiğimiz yerleri. Evet. Ben de niye uğraşıyorsam. Evet. Bak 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 bak. Görüyor musun? Mükemmel oldu. Şimdi en önemli yere geldik. En önemli yere geldik. Biraz üzümleri küçülteceğim yalnız ben. Ellerin daha iyi gözükmesini istiyorum. Hatta daha böyle minimal de olabilir. Yani şöyle Naso'yu şöyle alalım, Naso'yu. Bak şimdi. Naso'yu şöyle al. Onların hepsi elin üstünde olsun. Bana yeterli. Heh. İşte bu. İşte bu. Bunu belediyeye sunalım. Karabağlar Belediyesi bunu bir değerlendirsin. Tam ortalamıyordu. Öyle bir <laughs> rezil bir şey yaptık ki. Şimdi bak ellerin üstüne, ellerin üstüne kaç Karabağ Belediyesi, Karabağların kuruluş tarihi ne? Karabağlar Belediye kuruluş.
Abi 6 Mart 2008'de ya. 6 Mart 2008. Yani çok kötü oldu bu. <laughs> Çok yeni. O zaman şöyle yapalım. 1908 yaz. Kim ne diyecek zaten Türkiye'de size. Bak. Şak koydun mu 1908'i? Bak. Şurayı da şöyle şimdi gruplandırıyorum burayı. Tamam mı? Aynen. Mükemmel. Şimdi son bir hamlemiz kaldı. Son bir hamlemiz kaldı. Başka bir şeyler eklemek istiyorsanız belediyesi diyeceğiz. Bu tamam mı? Şimdi çok önemli bir hamlemiz var. O da kıvrımbaş. Evet. En önemlisi bu. İşte bu kadar. Nasrettin'i yani Naso'yu o kadar da şey yapmak istemem. Hani gerçeğinde kalsın ki dedim. Daha hani böyle kiç durur diye düşündüm ama Naso ile ilgili öyle bir tedbir düşünülüyorsa onu da yaparız. Dur hatta şöyle ayırayım bunları. Naso'yu şöyle kenara alalım. Dur. Şimdi onu ne yapalım biliyor musun? Efektler. Şunda olmaz. Res, Pixelify. Aslında Pixelify da çok iyi yapar onu biliyor musun? Heh, mesela şöyle gibi bir şey yapalım. Mesela. Aynen. Aa bak böyle daha iyi oldu. Bir fikir var. Körsettin Hoca. Evet. Körsettin Hoca daha iyi oldu. Ama öbürü de iyiydi be. Ben öbürünü daha çok şey yaptım. Yok yok, ben bozmuyorum bunu hiç. Aynen. Ben bunu bozmayacağım. Çok cyberpunk yapmayacağım. Şimdi asıl hamlemi gerçekleştiriyorum. Logonun olmazsa olmazı. Buyurun. Turkuaz. Biraz daha ama turkuaz olması için onu biraz daha şöyle şuralara falan. Heh, heh. İşte bu. İşte bu. Olay bu. Naso'dan emin değilim pek. Ya doğrusunu yazalım ya şimdi. Doğrusu. Çok ama iyi parti oldu ya.
Çok iyi parti oldu. Şu güneşi beğenmedim abi ben. Dur. Bu çünkü evet çok iyi partiyi andırdı. Ben şimdi buraya ne yapacağım arkadaşlar? Karabağlar'ın başka bir şey bulalım. Cami, çark olabilir mi? Çark. Çark. Çark görseli koysak. Böyle bir cami varmış gibi yapalım mı şeyde Karabağ? Sanki böyle bir Selahattin bir cami hesabı. Dur öyle yapalım. Dur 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 aynen. Dur şimdi. Üzümlerden bir şey gitmiyor geriye. Lan git bir geri daha lan. Şey ne karıştı ya. Hiç sevmediğim bir şey. Bir arkaya da. Heh. Vay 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 babam ya. Mükemmel oldu ya. Dur. Şöyle ortalayayım da NASO'yu. Heh. Naso ortada. Tamam. Mobilyası da mı ünlü? Çark çark abi. Çark koyacağız şimdi bir tane. Kesin bir fabrika mabrika vardır orada. Çarka bak. Tam bizlik biliyor musun şu çark? Tam bizlik. Biraz da soldururum ben şimdi bunu. Çarkı daha büyük yapacağım ama. İzmir'de böyle hani sol şeyi var ya biraz böyle oraya da bir vurgu. Çok büyük oldu, buraya sığmaz bu. Şöyle yapalım. Bileklik gibi mi olsa? NASO'dan bir arkada kalırsa bu. Katman arkaya gönder diyelim. Katman arkaya gönder. Bir kere daha arkaya göndermeyi başarırsam. Minarenin ortasında mı olsun kubbe gibi? Bir arkaya daha göndereyim. Heh. Of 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 of. Çok iyi. Yalnız bir tek rengini ayarlamam lazım. Heh. Ay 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 ay. Harbi iyi oldu ha. Harbi iyi oldu. Fenalı. Şimdi son bir şeyimiz kaldı. Güneş işini ayarlamam lazım. Çünkü güneşsiz bir belediye olmaz abi. Güneşsiz yani şey derler bu belediyede yani güneş doğmuyor mu be? Karanlık bir belediye mi bu? Öyle bir imaj oluşsun istemiyorum. Ben Karabağlarımı güzel tanıtmak istiyorum.
Şöyle daha iyi olacak. Minareler süngü. Kubbeler miğfer. Evet. Güneş kırmızı değil mi? Onu öyle ayarlayalım ki. Güneşi. Hatta biz yani niye güneşle uğraşalım? Doğrudan o sarıyı böyle yapalım. Kırmızı bir güneş olsun. Evet. Şu şekil. Hepsini kaplayacak bir şekilde. Evet. Böyle yapalım. Evet. Dur şimdi. Bunu da işte en arkaya atacağım şimdi. Aynen. Aynen abicim, olay bu. İşte bu. Karabağlar'da Japon esintisi. Bir daha koydurmadım. Bir tane daha koysaydım şuraya. Ne vardı? Abi daha yok. Abi daha yok. Comic Sans mı olması lazım? Yok işte orada da mesela şey yapalım. Çok fazla özenilmiş bir şey mesela. Hani şöyle böyle falan hani anlamsız anlamsız bir şekilde ona böyle özenilmiş olsun mesela. Karabağlar Belediyesi falan gibi. Aynen. O da fazla özenilmiş olsun o da. Tamam. Karabağlar Belediyesi'nin yeni şeyi bu. Ya şöyle şeyler de denenebilir de hani bu bizim belediyecilik anlayışımızda olan bir güneş değil. Onu da bir başka belediyeye yaparız. Yazı olmadı mı ulan, ne biçim adamsınız siz ya. Sanki hepsi oldu da yazı olmadı ya. Dalgalı. Dalga yazısı. Heh mesela. Olmaz mı? Yazı kötü. Daha koyup arkasına güneş koyalım. Abi yazının güneşe oturması gerektiğini size hangi hani kim söyledi böyle bir şeyi? Oturdu işte, al. Çok iyi. Ya güneş istiyorsa o zaman şunu sarı yapacağız abi. Bunu yani bunu kaçarı yok ki. Al şöyle yapalım. Aa. Aa, bu daha iyi açtı. Açtı. Vallahi açtı burayı bu.
Arkadaşlar bunu ben tartışmaya açılmasını Aa, bak işte. İşte bu. Kazakistan tarzı. O zaman turkuazı iptal edelim. Mesela olmaz, çok karanlık oldu. Şöyle falan mı mesela, şunlar mı? Yok ya, böyle iyi. Tamam. Bu tamamdır arkadaşlar. Bunu ben şimdi indiriyorum. Şimdi ben bunu indiriyorum. Hatta şu rengi de bir benim turkuaza çevireyim de düzgün. Çok istediğimiz turkuazlıkta olmadı. Şöyle heh. Biraz yeşilin tırak. Daha yeşile çalsın şöyle. Yok. Heh, işte bu. Çok güzel oldu ve cami zemini gibi oldu, yemin ediyorum. Tamam. Neyi ortalayalım? Herhangi bir şeyin ortalanması gerekmiyor arkadaşlar. Bu logoculukta öyle bir şey yoktur. Yani size bu fikirleri kim veriyor ya? Bunlar geride kalmış. Görmüyor musunuz? Millet bambaşka bir çağa geçmiş. Yok onun ortalığı, yok bilmem ne yap. Bunlarla mı uğraşacak? Heh, işte bu kadar. Şimdi ben bunu atıyorum. Bir de bu fikirleri nereden edindiniz ya siz? Yok işte ortada olacak da bilmem ne. Karabağlarlı hemşerilerime benim candan bir selamımdır bu. Candan bir selamımdır. Yani Karabağlar Belediyesi'nde bir logo olmadığı gerçeğiyle yüzleştim. Ve bunun için gerekli tedbir neyse anında aldım. Karabağlarımıza gönülden, candan bir Discord'umuzun geyik sohbeti kısmına da attım. Önümüzdeki seçimlerde de Karabağlar Belediyesi'ne şu şekil adayım. Yani Karabağlarımızı güzelleştirmeye bu akşamdan başladım. Bu benim için bir milat. Bundan sonra her geçen gün Karabağlar için başka şeyler yapacağım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.